Ee, hep bir şey olduğu zaman işte kader bu, kader bu diye o kelimenin ardına sığınıyoruz. İzleyicilerimizden de gelmiş e, size sorular ve e, müşriklerle Emevilerin kader anlayışındaki paralellik diyoruz.
Gelir. Çok gelir. Aynen. Aynen. Çünkü kader anlayışı cahiliye şirkinde var. Kader anlayışını Kur'an filan getirmedi.
Arap cahiliye döneminin diye başlıyor zaten metin.
Kur'an'ın getirdiği kader tabiat kanunları manasında.
Evet.
Takdir, ölçü. Yani her şey nizama bağlıdır. Güneş milyarlarca yıldır aynı şekilde doğar batar. Mevsimler aynı sistem içinde oluşur. Kader bu. İnsanın fiilleriyle kaderin hiçbir ilgisi yok. O Mekke şirkinde vardı. Mekke şirkinin çocukları olan ve onu asla bırakmayan Emeviler, başta Muaviye melun olmak üzere bunu aldılar. Ve İslam dünyasında bunun aksini söyleyenleri öldürerek veya bastırarak susturdular ve bunu kitaplara geçirdiler. Kur'an'ın kadere iman diye hiçbir şartı yoktur.
Bu, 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 bu çok önemli. İşte yok alın yazısı, kader.
Yoktur. Hüseyin Atay bunu otuz beş sene önce söyledi, üstüne yürüdüler. Halbuki Hüseyin Atay'dan sekiz yüz elli sene önce hem de Sünniliğin en öncü imamlarından biri olan Ebu'l Mu'in en-Nesefi Tabsiretül Edillesinde veriyor. İslam nasıl yozlaştırıldığı okusunlar, orada hepsi var. Kur'an'ın iman şartları da beş tanedir. Kur'an'da ima, kadere iman diye bir şey yoktur. Bunu Emevi dayattı ve buna karşı çıkanları da imansızlıkla itham etti.
İşte onun için mi şimdi bu işin fıtratında var?
Melun. Tabii.
Kaderleri böyleymiş.
Tabii canım, tabii onun, onun ümmeti, onun çocukları bunlar.
Ee, işte böyle büyük organizasyonlarda böyle e, kazalar olur.
Gayet tabii.
Bu kaderdir.
Gayet tabii pe- peygamberinin delillerini kullanıyor.
Aldatmacasına inanıyor ama kitleler işte.
Her yerde öyle. üç bin beş yüz kişi ölüyor tünel faciasında, kader.
Vinç devriliyor, kader.
Şimdi Suudlar şirke karşı oldukları çok noktalar var. Ben onları da takdir ediyorum. Yani İbn-i Teymiye ekolünü mezhep edinmiş adamlardır. Şirk meselesinde çok titizdirler, bu türbeperestlik filan. Takdir ediyorum, tamam. Ya Suudlular, siz siz Emevi'nin bu kader anlayışını bilmiyor musunuz? Niye bunu da deşifre etmiyorsunuz? Bu şirkin en melunu, en tehlikelisidir. Ha, o işine yarıyor.
Biliyor. Bal gibi Suud uleması bunları biliyor. Ama işine yaradığı için onu tutuyor.
Peki e, halk arasında ve e, sık sık söylemlerde bu Arap'ın dini, Arap'ın inanışı, Arap'ın anlayışı söylemlerini duyuyoruz, hatta kullanabiliyoruz da. Nedir bu peki? Nereden dolandı?
İşte Arap'ın anlayışı dedik mi biz Emevi anlayışını kastederiz. Yani Kur'an dişi, dışı saltanat dini. Şimdi koca bir kitap yayınlandı Arapça. Bana da gönderdiler, okuyacağım. Merakla vakit arıyorum çünkü bin sayfanın çok üstünde.
Oh.
Dinül Hak ve Dinül Sultan. Hakkın dini ve sultanın dini, padişahın, kralın. Bu tabirler Kur'an'ındır. Kur'an kendi de getirdiği dine dinül hak diyor. Ötekilere, mesela Firavunların dinine dinül melik diyor. Kralın, sultanın, padişahın dini demektir. Osmanlı'nın dini dinül hak değildir. Dinül meliktir. Bugünkü İslam dünyasındaki de odur. Siz dinül meliki yaşayarak dinül hakkın vaatlerini elde edemezsiniz. Bunlar öyle zannediyor. Hem firavunlar gibi yaşayacaklar, dinül meliki, hem de Ebu Zer gibi cenneti kazanacaklar. Nah kazanırsınız. Nah kazanırsınız. Geçen birisi dedi, kızmadım ama. Bunları dedi, gerçek Kur'an müminleriyle birlikte cennete koyarsa Allah, ben ona da isyan edeceğim dedi. Ben öyle bir Allah istemiyorum. Dedim merak etme, koymayacak. Onların şeylerini şey yapar. Sen hiç merak etme. Allah adildir.